Selam. Son zamanlarda birkaç parça bir şey aldım. Aynı zamanda bazı markaların gönderdiği de P R paketlerini birlikte açalım istedim. Normalde bu tarz videoları ben TikTok'ta çekiyordum ama değişiklik yapıp YouTube'a da getirmek istiyorum. O yüzden daha fazla uzatmadan hadi direkt videoya geçelim. İlk olarak üstümdeki gördüğünüz bu Intimissimi üstlerin birkaç rengini aldım. Ben e, kışın kat kat giyinmeyi çok seviyorum. Özellikle okulda çok daha rahat oluyor. Çünkü sınıflar çok sıcak, dışarısı çok soğuk derken kat kat giyinince sıcakladıkça çıkartıyorum. Bunlar da incecik. Ne karışım bunlar? Hemen söylüyorum size. Bunlar e, kaşmir karışımlı arkadaşlar. Çok rahat o yüzden. Böyle grisini aldım. Üstündeki kremini aldım. Hatta aldığım gibi giymeye başladım resmen. Bir de bu şekilde siyahını aldım. Hepsi aynı. Bir tık transparanlar ama öyle hani rahatsız edecek derecede değil bence. Evet, devam ediyoruz. Neyle devam edelim? Şu arkada bir şeyler var. Kos'tan da yine çok güzel bir parça aldım. Böyle. Bu da kaşmir bir kazak. Yani Kos'un kaşmirleri özellikle bence çok uzun ömürlü. Ben daha önce aldıklarımı bayağıdır giyiyorum. Biraz pahalılar bence de. Evet, Kos'a değer mi? Değmeyebilir ama ama yani uzun ömürlü ve daha böyle trend parçalar arıyorsanız, çünkü genelde çoğu büyük marka çok trend parça yapmıyor. Sırada Massimo var. Buradan iki parça aldım. Ama bir tanesini galiba değiştireceğim. Beğenemedim. Önce beğendiğimi size göstereyim. Böyle bir, bir dakika şu etiketi şey yapalım. Böyle bir e, atlet aldım. Dediğim gibi yine ben kat kat giymeyi sevdiğim için bunu giyip e, üstüne bir ceket alıp veya üstüne bir öyle ince bir kazak atıp devam edebilirim günüme diye düşündüm. Bir de böyle bir tişört aldım. Ama bunun fitini hiç beğenemedim arkadaşlar. Şu an giymeye çok üşendim. Ama bunu bir kere daha giyip, yani üstü çok güzel ama bakın altında bir tuhaflık var. Yani vücutta hiç hoş durmadı. Bunu bir düşüneceğim. Hatta bunu geri poşetine koyalım. Bu kalsın. Evet, niye iki tane Bottega poşetin var derseniz arkadaşlar, <laughs> normalde ben bu büyük olan poşetteki çantayı almaya gitmiştim. Ama durun, önce size bunun içindekini göstereyim. Bunu zaten ben açtım ve kullanıyorum. Tada! Andiamo'nun yeni modeli çıkmış. Yani e, zinciri, bir dakika.
Şöyle zinciri artık altın detaylı, deri değil. Ve ben bu çantaya aşık oldum. Günlük bir çanta arayışı içerisindeydim zaten. Yani çok tatlı, çok kullanışlı, çok şeker. İçi de dolu bu arada. <laughs> Bayağı da ağırlaştı artık. Hem omuz çantası olarak takabiliyorsunuz, hem bu böyle uzuyor. Yani çok şık bir çanta. Bence yatırımlık bir çanta oldu. Bu böyle. Gelelim diğer ürüne. Bunun içindekini de arkadaşlar <laughs> TikTok'ta zaten, hatta Instagram'dan da unboxing'ini paylaşmıştım ama hatta zaten açtım direkt çantayı. Yine Andiamo serisinden. Şu çantanın güzelliğine bakar mısınız? Yani bence gerçekten çok hoş bir çanta. Böyle günlük parçalarla da gayet güzel kombinlenebiliyor. Yani buna aşık oldum. Bunu ne zaman takacağım bilmiyorum. Bir an önce beni bir yere davet edin. <laughs> Evet, neredeyse videomuzun sonuna geliyoruz. Şu parfümleri de göstereyim size. Lansmanına gittiğim Xerjoff, yanlış söylüyor olabilirim markanın ismini. Xerjoff'tan bir parfümümüz var. Yani yeni serisini çok beğendim gerçekten. Bize de zaten seçenek sundular hangi parfümü istiyorsunuz diye. Ben hemen size gösteriyorum. Bu mavi olan, bakayım adı neydi? Evet, Erba Pura adı. Bundan tercih ettim ve gerçekten çok hoş kokuyor ya. Çok güzel. Hatta annem de çok beğendi. Bunu ortak kullanacağız galiba. Bakalım. Ben bunu bu şekilde saklayayım. Poşetini atalım. Bunu da atalım. Yine bir davetten. Bu sefer de Jo Malone davetinden başka bir parfümümüz var. E, Jo Malone'un da iki tane yeni kokusu çıktı. Bir tanesinin adı Red Hibiscus. Bu da e, Scarlet Poppy. Ben bayıldım. Gerçekten o kadar güzel bir kokusu var ki. Böyle fresh, günlük ama aynı zamanda hani akşam da ay, <laughs> aynı zamanda akşam da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok hoş bir kokusu var ya. Evet, son kargomuz da Y S L Beauty'den. Bu bana bir hediye olarak geldi. Şöyle göstereyim. Ve ben bununla bir işbirliği videosu çektim. TikTok hesabımda var video izlemek isterseniz. Yani gerçekten zaten çok severek kullandığım ürünler bana gelince <laughs> gerçekten çok mutlu oluyorum. E, hatta size şöyle birkaç tane favorimi göstereyim. Şu palete bakar mısınız? Şu far paletinin güzelliği ger- gözüküyor ama şu far paletinin güzelliği gerçekten çok çok severek kullandım. Bir de benim şu dünyada en ama en sevdiğim maskara gerçekten Y S L Lash Clash. Yani e, o kadar güzel bir volüm veriyor ki ve böyle bir siyah hoş bir maskara görmedim. Gözlerimi gerçekten çok güzel yapıyor. Teşekkür ederim Y S L Beauty. Selam, ben aslında dün bu videoyu çekmeyi bitirmiştim. Ama birkaç parça bir şey daha aldım ve bir iki tane daha P R paketim geldiği için madem e, alışveriş videosu çektim, kapsamlı olsun istiyorum. Evet, e, o yüzden ufak bir devam videosu çekiyorum sizlere şu an. İlk olarak dün e, Beymen'den aldığım iki parçayla başlamak istiyorum.
Yani bunları gerçekten bulmayı, yani bir defa alışveriş yapmayı planlamayarak <laughs> gitmiştim. Beymen'de bir davet vardı. Sonra bakınırken bu iki parçayı buldum ve benim ne kadar basic parçalar sevdiğimi biliyorsunuz. İlk aldığım, şöyle yandan gösterelim. Fendi'nin bu e, atleti ve bunun ben aylardır X small bedenini arıyordum. Ve yani bulamıyordum. Şansa öylesine yürürken buldum. Bir diğer parça da Beymen'deki satış danışmanım beni hiçbir zaman e, mutsuz göndermiyor gerçekten de. Bu Loewe'nin, Löwe mi? Löw mü? Ben Löwe diyorum ama yanlış mı? Neyse. <laughs> E, bu tişörtü aldım. Şöyle ufak bir logo detayı var. Bunu da ben çok istiyordum. Çünkü biliyorsunuz basic. Bulunca hemen kaçırmayayım dedim. Bu small beden. Yani Türkiye'ye X small geldim bilmiyorum ama bir tık oversize oluyor benim üstüme. Böyle kotlarla, kumaş pantolonlarla bence daha şık duruyor. Şimdi de yine Beymen'den bir kargom var. Bunu da aynı gün aslında sipariş etmiştim. Yani normalde ben bunun otuz sekiz bedenini denedim mağazada. Ama çok büyük geldiği için bir küçük bedenini başka mağazadan istedik. Ya çok tatlı. Size göstermek için sabırsızlanıyorum. Missoni'den önce şöyle bir böyle bir mayo aldım. Ve buna takım bir pareo aldım. Şimdi bunu kameraya nasıl sığdıracağım bilmiyorum. Pareosu da böyle. Bu bir pantolon. Şöyle göstereyim aynen. Ve direkt yani birebir takımlar. O yüzden bu yaz <laughs> beni rengarenk görürseniz şaşırmayın. Şöyle desenini göstermek istedim size kamerada arkadaşlar. Evet, sırada iki tane de P R paketimiz var. İlk olarak e, galiba lansmanına gittiğim Beymen'le başlayacağım. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama e, şu an beş on Mart haftası diyeyim size ve Beymen'in Beauty Week davetine e, katıldım. Hatta TikTok'ta daha detaylı bir şekilde videosunu paylaşmıştım. Beauty Week'ten bir hediye paketimiz var. Şimdi ilk olarak şöyle mini, bunu yere koyalım. Bir Gucci Beauty paketimiz var. Ha, bu buraya karışmış. İçinden e, Burberry'nin yeni parfümünün vücut losyonu çıktı ama bu diğer paketin içindeydi. Ufak bir karışıklık. Bunun içerisinden iki tane ürünümüz var. Fokusluyor mu? O kadar uzaktayım ki görmüyorum. Hemen bunu açalım. Böyle çok tatlı mini bir rujumuz var. Ya bence ben bunu kesin kullanırım. Bu da ikinci paketimiz. Bakalım. Bunu açmadım. Ruju açmıştım. Yalan yok. Bir fondöten göndermişler arkadaşlar. Böyle çok tatlı. Bunu da en kısa zamanda deneyeceğim. Gelelim asıl kutumuza. Böyle tatlış bir kutu hazırlamışlar.
Kartımı da koyuyorum. Eğer bu videoyu yakın zamanda paylaşırsam, ki öyle yapmayı umuyorum. on bir Mart'a kadarmış Beauty Week bu arada, bir gün uzatıldı. O yüzden kesinlikle Beymen Zorlu Center'da bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü bütün markaların, belki videosunu koyarım buraya bir yere, hem standı hem de makyaj artisti orada ve size <laughs> bayağı her şeyi anlatıyorlar. O yüzden keyifli bir deneyimdi benim için. İlk olarak bir sürü mini parfümümüz var. Şöyle göstereyim. Hmm, ben bu kokuyu daha önce kullandım arkadaşlar. Memo'nun. Bu Tamarindo e, diye geçiyor. Gayet güzel bir unisex parfüm. Bunu kesinlikle öneririm. Hatta ben bunu çantama koyacağım. Çünkü ben... Ya niye bu kamerada bugün bir fokus problemi var? <laughs> E, ben e, çantama minik parfüm atmayı çok seviyorum. Veya arabamda tutuyorum böyle minileri. En azından böyle hızlıca bir yere gitmem gerekti. Acil bir şey, bir durum söz konusu, direkt parfümümü sıkabiliyorum. Bunlar da diğer ikisi. Fokusladın mı? Umarım fokuslamışsındır. O bir parfümümüz daha var. Bu e, Juliet Has a Gun. Bu parfüm markasını da ben gerçekten çok seviyorum. Olaplex'in Hair Perfector'ı e, üç numarası. Bu da bence gerçekten saçınız boyalıysa çok güzel yumuşatıyor saçı. Benim saçımda bir tık fazla yumuşatıyor. Çünkü e, benim saçım boyalı olmadığı için artık hani çok fazla yumuşatıcı ürün kullanırsam Dyson tutmuyor. Bunu da aklınızda bulundurun. Burberry'nin böyle bir, galiba bu bir ruj. Dur üstten açalım. Dusty Pink rengindeymiş. Paketlemesi şu şekilde. Ve ay rengi çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu kesinlikle kullanacağım. Hatta bu bendeki başka bir rujuna çok benziyor. Bakayım hangi renk. Ee, eğer aynıysa bunu size hediye ederim. doktor Levy Switzerland diye bir markadan ne varmış burada? Bir yüz yıkama jeli çıktı arkadaşlar. Bunu belki anneme verebilirim. Çünkü e, bazen yani şu an yaşım küçük olduğu için çok anti-aging ürünleri <laughs> anneme veriyorum. Bu pakette son olarak da Gucci Beauty'nin Gucci Beauty'nin Alchemist's Garden serisinin parfümleri var. Yine minik ve çanta boyu olarak bence tam benlik olacak. Ama yine bunlardan bir tanesini de size yaptığım hediye paketlerinden birine koyarım. Arkadaşlar bu pakette yanlışlıkla Beymen poşetime karışmış. Bu da ayrı bir kargo. Institute Esthederm'den bir kargomuz var. Bu markayı bu arada ben çok severek senelerce kullandım. Yani dermatoloğum zaten önermişti. Kartım var. Bu arada artık Trendyol'da da satılıyormuş bu ürünler. Çok güzel bir haber yani illa mağazaya gidip almak istemiyorsanız. Ve iki adet de ürünümüz var. Bunları da hemen size göstereyim çünkü kameramın şarjı bitmek üzere. <laughs> Bir adet maske koymuşlar. Ben gerçekten bu markanın maskelerini çok seviyorum.
Bir de burada Gentle Clean Pore Cleanser var. Yani yine bir yüz yıkama jelimiz var. Bana ürün gönderen bütün markalara çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.